Konak Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen otuz Ekim iki bin yirmi Ege Denizi depreminin ardından İzmir'i yeniden okumak, İzmir Kentsel Hareketlilik Afet Yönetimi ve Gelecek Öngörüleri Çalıştayı Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Çalıştayda konuşan Başkan Nilüfer Çınarlı Mutlu, iki bin yirmi depremi yapı stokunun kırılganlığını, depreme dayanıksızlığını, aslında bütün afetlere karşı kırılgan ve dayanıksız olduğumuzu bir kere daha gözler önüne serdi. Önümüzdeki beş yılda biz konağı bu bilgiyle yeniden nasıl planlarız, nasıl elde ele alabiliriz? Bunun için yola çıktık. Kamu yararını önceleyen akıldan, bilimden yana bir mekansal ve kamusal politikalarla konak tekrar dönüşümeli diye düşünüyorum demiş. Oo, <laughs> vallahi daha düşünüyorsanız bir beş yıl düşünürsünüz Sayın Mutlu, Konak Belediye Başkanı. Düşünmeyi bırakın, siz belediye başkanı olduğunuzda konağın sorunları nasıl çözüleceği konusunda Abdül Batur'dan bir duayenden devir aldınız. Özellikle kentsel dönüşümle ilgili Konak Belediyesi ciddi adımlar atmıştı. Siz bu konuyla ilgili büyük adımlar atmanız lazım aslında. Yani kalkıp da Konak Belediye Başkanı oldunuz ve kentsel dönüşümle ilgili daha düşünüyorsunuz. Ben yedi sekiz yıl orada İzmir'de kentsel dönüşüm diye dev bir organizasyonu yönettim. Aktörleri Türkiye'ye gelende getirdim. O tarihte Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı Aziz Kocaoğlu ve benim yönettiğim, moderatörünü yaptığım bir ortamda İzmir'in kentsel dönüşümüyle ilgili konuşurken bir Aziz Kocaoğlu Kadife Kale'nin arka tarafını temizledi. Karabağlar'da kentsel dönüşümle ilgili alanlar açmıştı. Ama daha hiçbirisi belediye başkanlarının daha bunu başaramadı. Kentsel dönüşümle ilgili hep konuşma olur ama icraat olmaz. Konakta konak, konağın yüzde yetmişi sekseni kentsel dönüşüme muhtaçtır. Bana şunu diyebilir misiniz Sayın Konak Belediye Başkanı Sayın Mutlu? Biz karar verdik Konak Belediyesi olarak. Kararlı bir başkan olarak bunu söyleyebilir misiniz? Biz karar verdik. Konağı beş yılda yüzde yirmi otuzunu dönüştürüyoruz. Hemen meclisten geçiriyorum ada bazında, mahalle bazında, il, yani ilçe bazında çözüyorum diyebiliyor musunuz? Ayakta alkışlayalım. Öyle değil mi?
Konak Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen otuz Ekim iki bin yirmi Ege Denizi depreminin ardından İzmir'i yeniden okumak, İzmir Kentsel Hareketlilik, Afet Yönetimi ve Gelecek Öngörüleri Çalıştayı Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Güvenmememiz lazım. Onun için bize doğruluğu oranının yüksek.
Çalıştayda konuşan Başkan Nilüfer Çınarlı Mutlu, iki bin yirmi depremi yapı stoğunun kırılganlığını, depreme dayanıksızlığını, aslında bütün afetlere karşı kırılgan ve dayanıksız olduğumuzu bir kez daha gözler önüne serdi. Önümüzdeki beş yılda biz konağı bu bilgiyle yeniden nasıl planlarız, nasıl ele alabiliriz, bunun için yola çıktık. Kamu yararını önceleyen, akıldan, bilimden yana bir mekansal ve kamusal politikalarla konak tekrar dönüşmeli diye düşünüyorum dedi.
İmar plan çalışmaları uzun yıllardır devam ediyor. Biz geldiğimizde bu dönüşüm bölgelerinin imar planları bitmişti. Beştepeler, Gültepe, Gürçeşme, Kemeraltı ikinci etap ikinci kısım. Biz buralardaki planlarda hiçbir değişiklik yapmadan olduğu gibi kabul ettik planları, yeni bir zaman kaybı olmaması açısından ve e, imar uygulama planlarının yapılmadığını gördük. Hızlıca imar uygulama planlarını yapmaya başladık. Bunun için de kendimize çok iyimser de bir hedef koyduk belki ama bir yıllık bir hedef koyduk. Hedefimiz de önümüzdeki sene Haziran sonu gibi artık bu yüz bin kişinin yaşadığı bölgenin kentsel dönüşüme hazır hale gelmesi. Bu beş yılda dirençli ve güvenli bir kent belediyeciliğini hedefledik. Öncelikle mevcut yapı stoğunu güvenli hale getirmeyi, deprem başta olmak üzere sel, fırtına, yangın gibi doğal afetlere karşı ve dirençlilik kazandırmayı hedefledik. Bunun için de planlı kentsel gelişme, kentsel dönüşüm, afet sakınım planlarını yapmak ve kentte kent güvenliğini, kentli güvenliğini sağlamak amaçlarımız.